Günaydın. İsminin başına TC koyanlar, ne mutlu Türk'üm diyenler Türk'e savaş açtı arkadaşlar. Lakin bizler ne yaptık? Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, esnafıyla, işçisiyle onların boykotlarını onların gözüne sokmayı da biliriz. Ve nitekim de yaptık. Hani bunlar açtı? Boykot yapacak paraları var mıydı bunların? Açız diyenlerden korkacaksınız arkadaşlar. Ve açız diyenlerin %90'ı CHP'lidir. Lakin vatanını seven CHP'lilere sözüm yok. Ülkesini emperyalist güçlere satan, adı CHP, kökeni, soyu Ermeni olanlardan bahsediyor. Eyvallah.